Merhaba arkadaşlar. Ben Oktay.
Ben de Baran.
Merhaba arkadaşlar, ben Baran. Rogue Legacy'nin yeni bölümünde daha, bir yeni bölümünde daha sizlerleyim. Hemen başlıyoruz. Hiç bekletmeden sizi. Assassin alalım. Dagger magger fırlatırız. Güzel olur. 500 liramız var. 500 liraya hiçbir şey yapılmıyor. Tamam. Fena değil işte. Bıçak fırlatmak güzel oluyor genelde. Sanırım bir gün videolar gecikti. Çok da emin değilim bir gün oldu mu olmadı mı ama öyle küçük küçük şeyler olabilir arada. Yani sürekli ve devamlı video atmaya hep devam edeceğiz. Bu nedir ya? O konuda bir şüpheniz olmasın yani. Hani kestiler video atmayı falan zannetmeyin. Hiçbir zaman öyle bir şey olmayacak. Bu saatten sonra en azından yani. Arada hani bir şeylik çıkar, sakatlık çıkar bizim adımıza bir durum olur. Bir gün iki gün geciktirebiliriz sadece o kadar. Yoksa sürekli atacaktır. Bu seri, Rogue Legacy serisinin de yakında sonuna geleceğiz. 15. bölümde bitirmeyi düşünüyorum. 3 bölüm falan kaldı ya da 2. Sanırım 12 oluyor. 3 bölüm, evet, 3 bölüm kaldı. Bir finali yakındır yani. Güzel bir seriydi. İlk devamlı serimdi. Çok sevdiğim bir serimdi. Ama bitmesi lazım yani bir yerden sonra bir anlamı kalmıyor. Oğlum 36-36 vuruyor ha. Yok, imkan yok. Hani keşke çıksaydım yani. Keşke çıksaydım. Gene bunu da alalım. Kritik atsın. Ana güzel güzel, fena değil. Böyle ışık tutuyor etrafını. Uzağı göremiyor. Uzağı mı göremiyor yoksa karanlık mı görüyor acaba, bunun sorunu hangisi?
Hop. Oh. Işık olmayınca 30 FPS'e düşüyor oyun. Ulan nasıl yedim onu lan? Aa, salak salak deyip duruyorum, sinir oldum ha. Ya o da çok damage veriyor ha. Tamam. Tamam. Lan buraya bunun için mi geldim ben? Lan. Tamam tamam. Sıyrıldık. Oh. Ya 100 gold için yaptırmayın şunu bana. Şöyle 200 gold 200 gold verin. Tamam. Allah. Lan dur. Ulan. Ulan bu salaklık ya. Hakikaten yaptığım saçmalık yani. Nasıl her şeyden sıyrılıp üstteki şeylere basıp ölüyorum. Lan dur. Barbar. Ulan hiç barbar almadım diyeceğim. Kaç kere almışımdır kim bilir. Paladin. Tamam. Atakladığımızda, vurduğumuzda uzağa falan uçuruyor, fırlatıyor. Yok değil mi 500'e hiçbir şey ya? 2200 var, 500 yok. Ha. Oh, 43 neymiş? Girdik bile. Yeni bir seriye <clears throat> başlayacağım bu bitince ama ne serisi olduğu hakkında bir fikrim yok. Bir fikriniz varsa sizin böyle şu seriyi çek falan falan şu oyunu çek derseniz düşünmeye çalışırım hani. Oley. Oley, iki kere geldi, benim dengemi bozdu. Güzel. Bir de öbür yere bakalım mı? Bu daha iyi.
Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Onu da nasıl öldüreceğimi bilmiyorum ya. Hani zıplayıp açıyor bunu. Zıplamadan açamıyor. Of. Ben değilim ha, bu kız beceriksiz yani. İşte bu benim yeteneğimdir. Heh. O neymiş? Nereden geldi o ya? En sevdiğim. Nereden geldiğini anlamadığım şeyler beni öldürüyor. Of. Çok büyük. Bu çok güzel. 80 gold kazanmışım. 88 32. Ben böyle bir şey olsam buna para vermezdim ya. Kes kafasını gir içeri işte. Ama yok. Neyse 80 lira 80 liradır. Bir şeycik olmaz. En güzeli de şey böyle yürüyor. Pıt diye şeyleri kırıyor. Büyük olunca tabii böyle sorunlar olabiliyor. Böyle bir şeyleri büyük kırmak. Sizin de elbet gördüğünüz büyük birileri vardır böyle. Onlar da çarpıp çarpıp bir şeyleri kırıyor değil mi? Parça parça ediyorlardır. Sen bana zorluk çıkarıyorsun da şimdi. Ne oldu lan öyle? Yok oldum ama. Çok mana yiyor. Tekrar yapmayayım. Ama tekrar yapmak istiyorum. O görünmez yapıyormuş bu beni. Vay anasını. Hep ben bu şey diye düşünmüştüm. Hani bir arkaya gölge bırakıyor sonra ışınlanıyor ya. Ondan zannetmiştim bunu. Oo. Anam 46 damage veriyor çarpınca. Ama verdiği para. Kardeşim ben sana isteyerek çarpmıyorum. Niye 100 milyon damage veriyorsun bana? Karatemi de attım. Artistliğimi de yaptım ya. Şarkısı çok güzel ha.
Beğendim yani. Allah. Aa, o sıkıştırmamalıydı beni ya. Bu sefer iyi gidecektim oradan. Neyse neyse neyse, tamam, problem değil. Ay ay, bozuyordum. Sörkini. Ay, bir esneyelim. Aldım gitti ya, kritik de atıyor, daha ne isterim. En sevdiğim şarkıyı çaldım. Adı da Vıcık Vıcık Vıcık'ti. Bakın uçan bir adam var. Parmağımla gösterdim. Şurada. Bakın tekrar. Gördünüz mü? Bu en sevdiğim şeydir. Mezarın başında söylenen şarkılardan biridir. Vıcık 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 vıcık. 2800 damage vurdu bana. Oho. O bir koyuyorum uçuyor adam. Tam buradan. Ya şu 2 lirayı niye alamıyor? Hop. Hop hop hop. Hop hop. Ah, 1999 damage yedim. Aa, 2600 damage. Oğlum neler neler. Çok dayanıklıymış kız ama. Şarkıyı değiştirsem gene kasar mı acaba? Deminki şarkıyı açsın. Deminkini bulacağım. Bu da olur. Güzel şarkı var. Ben de eşlik edeyim de ona dedim be. Hayır. Bu ne lan? Korktum oğlum. Lan seni ben öldüremiyor muyum? Bu iğrenç şarkıya geçti ama. Oha. Oha. İğrenç değilmiş ki şarkı bu arada. Çok güzelmiş.
Vura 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 öldüreceğim arkadaşlar. Biraz 30 saniye ileri alabilirsiniz. 30 saniye ileri almayın. 3 saniye ileri alın. Oha. 4700 damage yedim ve öldüm abi. Evet. Hiç abartmıyorum. 4700 damage. Orada yazandır yani 4700. Öldüm. Abartma hastalığı vardı ama yine de 4700'e yakın bir şey yemişimdir. Loot. Göz kusuru olan şeyleri istemiyorum ya. Bundan alalım bakalım. En güzeli bu herhalde ya. <laughs> Güzel baya. Ben hiç rünmün bulamadım kaç zamandır. Allah. Ya şu para aradan yere düştü ya. Tamam, aşağı gitmeyeceğim. Nasıl benim kafama vurur? Sen nasıl benim kafama vurursun lan? Aha gene geldik. Tamam. Bu ne lan? Allah. Ben ilk defa o yaratıktan görüyorum. Şarkısı bayağı hoş ha. Ben bu kadar güzel şarkı bu oyunda en azından görmedim. Oğlum charge'lama, charge'lama, öleceğim. Oha. Ha. Tek. Tek. Öldüm. Ama bu sefer değişik yaratıklar gördük yani. Büyük. Her şeyi bana mana veriyor ve şu en güzel mana kullanan özelliğimiz de var. O zaman tamam. Ve büyüsün. Allah. Yok mis gibi. 21 vuruyor lan. Hiç vurmasaydım bacım ya. Üzüldüm.
Oo, bir şeyleri kırabiliyorum da mu? Yo. Ulan büyüğüm ama hiçbir şey kıramıyorum. Ne saçma büyüklük bu. Oo, şeyini değiştirebiliyorum. İşte yani yapmak istediğim şey hep buydu. Allah yanlış bastım ha. Çok damage vuruyor bu. Bir boss kesebilirim yani onunla. Allah ulan güdümlü atıyor ya o kemiği. Vallahi güdümlü kemik atıyor. Bir atıyor böyle iki dakika koşuyorsunuz, sonra bir bakıyorsunuz kafanıza böyle uzaydan kemik düşüyor. Kusura bakmayın. Küçük bir kardeşim girdi odaya, onu dışarı çıkarttım. <sighs> Tamamdır. Bu ne ya? Tamam. Uhu. Oh. Bu ne ya? Ben burada ölürüm ki kesin. Öldüm. Ölmesem onları keserdim. Ama öldüm. Tamam. Şuradan. Arkada çok ses gelmiyordur inşallah size ya. Aile bir anda geldi. Ben hiç beklemiyorum gelmelerini daha. Küçücüğüm. Oley. Ama bir vuruyorum. Uçuruyorum yani. Allah, görmemişim. İyidir iyi. O yukarıdan gelen şeyler benim kafama inmeyecekse indi. Ya sen bana nasıl vurursun ya? Ya siz teşkilat mısınız lan siz?
Böyle gezeceğim artık. Bayağı güzelmiş o yetenek. Tabii manam bitince hı diye kalıyorum. Bu ne saçma yer ya. Allah! Ulan bana ne, ondan ihtiyacım yok. Bomboş şehir için buraya gelmek. Aha. Allah. Nasıl olur ki ya bu? Neyse, son bir hero daha oynayıp bitirebiliriz. Hadi bakalım. Falan falan filan. Güzel. Görünmezim. Hala geçemiyorum bu adamın yanından. Nasıl ya? Şimdi şey deneyeceğim. Acaba gerçekten o düşman karakterler beni göremiyor mu? Bu görünmezliği açınca. Çünkü çok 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 efsane bir şey olur öyle olursa. Bu görüyor beni. Sadece damage yemiyorum. Ulan ne saçma bir şey. Tamamdır. Geçildi. Beynim çıktı şu aptal alev şeysi benim. Ulan sen nasıl duvarın arkasından ateş ediyorsun? Hala anlamış değilim ya. Bak bak bak. Hack açmış adamlar. Bug bulmuş oyunda. Aa.
Hop 33 damage yedim. Oley. Ölmesek bu arada bu kadar erken ya. Tamam, burada bir şey çıkmadı. Tamam. Şu an itinayla hepsini topladığım için biraz sessizlik oldu. Allah, 60 damage yedim. Nasıl lan? Saniyesinde çıktı ama. O kadar hızlı çıkmamalıydı. Neyse. Artık arkadaşlar bugünlük, bu bölümlük bu kadar. Beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı, abone bile olmayı unutmayın. Arzularınız varsa da yazarsınız, yorumla belirtirseniz seviniriz. Hepsini değerlendireceğiz. Değerlendiriyoruz da zaten. Hani bir ihtiyacınız, bir şeyiniz olursa, istediğiniz bir şey olursa çekmemiz için falan veya oyunlarımızda, çektiğimiz oyunlarda bir değişiklik isterseniz, şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın, bunu böyle yapmıyorsunuz gibi şeyler yazın lütfen. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.